Ha, aynen böyle oldu.
Bu sahne çok iyi ya.
Beyefendi, doksan sekiz lira elli kuruş.
Dokuz buçuk. O da on puan herkese vermeyeceğim için.
Beyefendi, doksan sekiz lira elli kuruş.
Murat, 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 Murat. Her yerde Murat var.
Bence sen ayrıldıktan sonra dinlenecek şarkılar listesi hazırlamaya başla Mehmet.
Murat gıcıksın biraz biliyorsun diye. Evet, biraz düştü kızların suratı sanki. Daha şu anda tam renk vermiyorlar ama.
Bu ne aşk acısı, bu ne bunalımmış arkadaş ya.
Bana mı dedin?
Evet, bitti fragman.
Okay. Ya şu
Defalarca izledim. Yani defalarca daha izleyebilirim. Muhteşem oldu bence fragman.
Bayılma, sah- bayılma sahneleri biraz fazla olmuş. Onun yerine başka bir şey yani.
Emre, herkese fikirlerini sor tek tek.
Onu konuşabiliriz aslında.
Sanki konulabilir yani.
Revize yapabiliriz. Ee, nasıl buldunuz fragmanı?
Çok güzel. Ben o su sahnesi şeyi bayıldım yani.
Teker teker soralım.
Ee, bence çok açıkçası çok anlaşıldığını düşünmüyorum. Ee, bence biraz daha hani çok, çok tabii ki de filmi ele vermek istemiyoruz sahneleri. Ama biraz da hani orada meselenin hani ne olduğunu, ilk başta bir ilişki, sonra işte so, kalp ağrısı falan, işte bir tık daha belli olabilirdi hikayesi bence.
Peki.
Çünkü öyle çekilecek yani hikaye.
Evet, Yasemin birazcık e, farkına vardı olayın galiba. Yani daha doğrusu farkına vardı derken şakamızın değil de bu fragmanda bir tuhaflık olduğunun farkında.
İrem sen?
Hikayenin bir, bir tık daha belli olması lazım bence.
Hmm.
Ya ben ne seyirci gözüyle fragman izlediğimde merak uyandırmasını bekliyorum genelde.
Şu an merak ettiniz mi?
Evet, böyle bir oldu. Ne, ha, Defne ile başlıyor. Ha, Defne'den ayrıldı oluyorum.
Evet.
Evet, sonra ama öyle olmuyor. O zaman hani merak, hani eğer hedef öyle bir şeyse hani merak ederim falan olmuş.
Evet, İrem pek çok renk vermiyor. Biraz yüklenelim ona arkadaşlar.
Merak ettiriyor, merak ettiriyor tabii de yeterin, yeterince değil ve bir tık da böyle sanki...
Eksik olan ne diye sor Sefa.
Eksik olan ne tam olarak?
Ya zaten ya zaten burada yani
Yani sizce?
şey, narratif belli olmuyor bence. Yani hikayenin en azından bir tık şey olmasını be- bekliyorum ben fragmandan bir tık sadece hani.
Hikayenin belli olması mı? Bence yani şey yani.
Başta Defne deniliyor, sonra Selin deniliyor. Orada filmin sürprizi zaten öyle veriliyor bence.
Evet, burada biraz fitili ateşleyelim Murat. Fragmanı çok beğenmişsin ama acaba kızlar biraz az mı diye bir sen şu fikri bir ortaya at bakalım. Kimler üşüşecek bu fikrin üstüne?
Yani onu...
Ya ben genel olarak geneli itibariyle beğendim. Sadece sanki kızlar biraz az mı?
Bana
Benim hiç derdim onunla alakalı değil.
Çok az.
Benim hiç, benim hiç derdim onunla alakalı değil yani de. Sürpriz, eğer-
Bir başında var, bir sonunda var aslında.
İlk sen e, birazcık araştırmadan söz aç. Araştırma yüzünden fragmanı böyle yaptırdık de.
Galiba biraz bizim araştırmamızla da ilgili olabilir açıklayınca aslında. Yani o yönlendirmiş olabilir fragmanı diye düşündüğüm için söylüyorum.
Şu araştırmayı da çok merak ediyorum de Murat.
Şu evet, araştırma neymiş merak ettim onu.
Biraz kısaca bahsedeyim mi?
Geçelim isterseniz ona.
Sefa, herkese birer tane dağıtsana şu uydurup uydurup yazdığımız araştırma raporumuzdan. Kendi kendilerini bir incelesinler.
Hatta ben size vereyim
Ha, sen bir onları dağıtırsan Sefacığım.
Neymiş o?
on sekiz ülkede falan hizmet veriyoruz. Ee, hedef kitleye nasıl ulaşırız? Filmimiz, reklamımız, kampanyamız daha çok nasıl iş yapar? Daha çok ne kadar, daha fazla ne kadar insana ulaşır e, kapsamında işler yapıyoruz. Böyle bir e, yüz kişilik bir deneyimiz var, deneklerimiz var. E, değişik sosyoekonomik gruplardan, e, eğitim seviyesi, cinsiyet, yaş gibi oyuncuları baz alarak yap- yaptığımız bir şey bu aslında genel anlamda.
Evet Murat, biraz şaşır sen bu duruma.
Baya, baya, ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Yo, bu standart aslında talep edilip yapılan...
Bana sözlü sözlü yapmıştınız kardeşim önce de böyle önüme kağıtlar muhatlar.
Evet, doğru.
Yani çoğu Hollywood filminde de işleyen bir sistem aslında.
Orada görüyorsunuz zaten e, bu yüz kişilik deneklerimizin e, evet nelerden oluştuğunu, yaş gruplarını, eğitim seviyelerini.
elli bir tane kadın.
Yani genelde de e, ülke çapında gerçekten birebir doğruluğu olan bir araştırmadır bu.
yüz, yüz kişi baz alarak mı?
Evet,
Evet.
Milyonlarca kişiden.
sosyoekonomik değişik gruplardan oluşan yaş, cinsiyet.
Ama öyle olur zaten. Hani milyonlarca kişiyi yapamayız ya.
<laughs> Ya Sefa.
yüz kişiyi bu çeşitli
Bana çok doğru gelmedi.
Evet, yani bu bile iki üç hafta gibi bir zaman alıyor.
sosyoekonomik sınıflardan seçtiğimiz.
Çünkü bir de bundan ilerleyerek bir, yani bir şey elde edilemez yani, özür dilerim ben karşı çıktığım için de.
Siz fragmanı buna göre mi yaptınız?
Evet, buna göre yapmak zorundayız çünkü hani Yasemin Hanım.
Biri, birileri, bir, birilerine bir şey tanıtmak için, hani bir şeyi göstermek için, heyecanlandırmak için onların zaten kafalarında var olan şeylere göre hareket ederek bir yere varılamaz yani.
Ama bizim hitap ettiğimiz kitle onlar.
Ama öncesi ve sonrası şeklinde ikiye ayrılıyor diye anlattım aslında biraz önce size.
Şimdi bakın sizin sizin bakış açınızla totalin bakış açısı farklı olabilir. E biz de totale göre e, bir hizmet sektörü olduğumuz için e, bunu baz almak zorundayız. Hedef kitlemiz total.
Murat, anketten birkaç soru okusana. Ee, birazcık e, seyircilerimiz de anlasınlar kızların neye sinirlendiğini.
Yani hani
Şimdi şöyle bir şey, Yasemin çok affedersin. Deneklere filmi izledikten sonra sorular ve yanıtları post test hangi oyuncu filmde sizi daha çok güldürdü?
ya öncesi ve sonrası şeklinde yapıyoruz biz orada.
Post test sonrası oluyor. Filmden sonra aldığımız feedbackler oluyor.
E tamam. Sonuç yok falan diyor Yasemin önlerine. Ne bu? Ne bu yani?
Ya o işte yüzde sıfır ya, e, yazmak istememişiz. O yüzden sonuç yok şeklinde. Yani bir veri olmadığı için.
Filmi, filmi izledikten sonra hangi sizi daha çok güldürdü?
Daha fazla olmasını isterdiniz.
Evet arkadaşlar, Yasemin'in üstüne biraz daha gidelim. Hafif bir gerildi sanki.
Evet, orada yüzde yetmiş sekizlik oranla Murat Bey. Yasemin Hanım siz yüzde üçlük filmde, yani o da üç erkek seyircimiz. Mesela orada da İrem Hanım da ne yazık ki sonuç.
Bir tane erkek bana düştüm burada.
Yani oyuncuları değiştirme şansımız yok, öyle
Onu fark ettim.
Şanslı kim acaba?
düşünelim.
Bir tane erkek bana o galada lütfen <laughs> yanımda olsun.
Evet, o gerçekten bizim de ilgimizi çekti.
Bir tane erkek var, okey.
O şanslı insanı bulup getireceğiz.
Yani burada e, şimdi bir P R çalışması yapmak zorundaysak ve filme gerçekten bir kitle çekmek zorundaysak bu verilere göre biraz gerçekçi davranmak zorundayız. Oyuncu e, kadrosunu değiştiremeyeceğimiz için. Yani buraya şimdi çekilmiş bitmiş bir çekilmiş bitmiş bir film.
Efendim? Oyuncu kadrosunu değiştiremeyeceğimize göre mi?
Yani şimdi sizin yerinize daha fazla tanınan birini alamayacağız mesela.
Hani oran yapsak başka başkasını seçerdik diyorsunuz yani bu
Bunu en iyi hale
Ben demiyorum,
sonuçlara bakıp.
getirmeye çalışıyoruz hep beraber.
kesinlikle böyle bir şey demiyorum.
Ne dedin ilk sen öyle ya? <laughs> Oyuncu kadrosunu değiştiremeyeceğimize göre. Yani artık elimiz kötünün iyisi diyor yani, elimizdeki mevcut bu.
Değiştiremeyeceğimize göre bundur. Bu, bu yüzden fragmanı göre, fragmanı buna göre yapmak zorundayız.
Bu yapım şirketiyle sizin aranızda olan.
Kastı değiştiremeyeceğimize göre diyorsun.
Yani özet olarak şu aslında, elimizdeki film bu ve bunu en iyi hale getirmeye çalışıyoruz. Yani hep beraber.
Film zaten olmuş, siz fragmanıyla uğraşıyorsunuz Allah aşkına ya.
Evet, doğru diyorsunuz.
Ya ben saçma sapan, ben bunlardan kalkarım.
Bu konuda size... Hayır.
Yasemin sakin ya. Sakin sakin. İki dakika otur gel buraya.
Toplantı.
Yasemin gel.
Yasemin.
Yasemin Hanım, kişisel algılamayın lütfen siz de.
Yasemin. Yasemin.
Arkadaşlar kırmızı alarm, Yasemin masa, masadan kalktı, salonu terk ediyor. Dışarıda tutun gitmesin.
Bir şey olmak zorunda değil. Aynen rezalet, gel buraya. Gel buraya Yasemin.
Tamam sen hallet, ben konuşuyorum ya.
Gel ama gidersen olmaz. Bu filmi beraber çektik biz. Kuzum bu. Aynen bu filmi beraber çektik. Gel buraya konuşacağız. Yasemin. İstemiyorum gitmeni. Ne olur bizi. Hayır bizi. Bir şey söyleyeceğim. Biz filmi beraber gitme.
Arkadaşlar olay kontrolden çıktı, müdahale etmem gerek benim artık. Ee, siz e, İrem'i salona geri getirin. Ee, ben gidiyorum Yasemin'in yanına. Ee, durum farklı bir hale gelebilir. Ben gidiyorum Yasemin'in yanına. Siz e, İrem'i salonda tutun.
Ajanstan biri gelinceye kadar toplantıya devam etmeyeceğini söyledi.
E, gitmedi ama değil mi, burada mı?
Yani gitse bile hani e,
Burada bize kızıyor Yasemin Hanım ama
ya
Biz kişisel algıladı
yani bizlik bir durum...
evet ya biz sette de bir iki bir şey zaten hani olmuştuk tanımadığınız için.
aslında direkt.
<laughs> İlk defa gördüğünüz için şaşırdım.
Bilmiyorum, doğrudur. Biraz asabi bir.
Evet, biraz şey.
Evet.
Ha.
Hatta.
Başrol Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda, çok aramızda.